Sen geç mi gelirsin?
Ufak tefek işlerim var, onları halledip geleceğim.
Hı hı. Ben sana bir şey diyeceğim ama gülmeyeceksin, tamam mı?
Tabii ki. Ne istersen.
Babam yanımda olmasa da buranın toprağında yatıyor. Ama annem... Düğünde büyüdüğüm topraklardan bir parça olsun istiyorum. Annemin yanımda hissetmek istiyorum.
Söylemen yeterli, biliyorsun.
Bak ama gülmeyeceksin. Söz ver.
Söz gülmeyeceğim.
İlk dansımız bizim memleketten olsa ben sana öğretirim. Bir gecede öğrenirsin. Yani istemezsen anlarım tabii. Komik de gelmiş olabilir. Yani bilemedim.
Böyle mi?
Nasıl yani? Sen biliyorsun zaten.
Üniversitedeyken dans kulübündeydim.
Beyim, kahve yaptım size ama azıcık şeker kattım içine. Ağzınızın tadı kaçtı ya, yerine gelsin azıcık.
Ver bakalım, eline sağlık, sağ ol.
Bir diyeceğiniz yoksa gidiyorum ben Çiçek'in yanına.
Ha. Söyle ona, başka çaresi yok. Eğer geleceğini düşünüyorsa gitmesi lazım, tamam mı? Sen biraz da işle bunu zaten.
İşlemem mi beyim? Her gittiğimde kafasına kafasına vuruyorum. Gerçi biraz ayak diretiyor ama korkuyor sizin şehrinizden. Zamanla gelecek yola.
Dikkat et, kimseye görünme yalnız, tamam mı?
Merak etme beyim. Afiyet olsun.
Gerçekten mi? Götürecek misin beni Mustafa'ya?
Ya sana dedim. Kazanacağız dedim. Bak başardık. Maria gitti.
Gitti mi? Nereye?
Geldiği yere gitti. Bu kadar kolay işte. Böylece Mustafa da sana kaldı.
Ama çok sinirlenmişti bana. Bu son görüşmemiz dedi. Bir daha görüşmeyeceğiz dedi.
Belli ki pişman olmuş işte. Bana dedi ki git Eda'yı bana getir. <laughs> Maria'nın yokluğunda kiminle teselli bulacaktı?
Gerçekten mi? Mustafa ile ikimiz yeniden.
Hadi yolda sevinirsin. Geç kalacağız.
Hazırım ben. Gidelim hemen.
Hadi çıkalım.